I R L alırsınız biraderlerim. Bu ne?
Sen doğmadan önce başlıyor.
Tamam kardeşim, boşandık diye çocuk yapamayacağız mı?
Kucağına oturabilirim.
Tamam. Ne?
Hadi gel tramvay yarışları.
Şevket Soros sizin yüzünüzden battı.
Uuu, gel bebeğim. Sikeyim ananı.
Oğlum adamın bileklerini artık nasıl çalıştıysa kolunda taşşak çıkmış adamın. Bu nasıl bir bilek lan? Bu nasıl bir bilek oğlum? Bu şaka mı ya bu? Adam gerçekten yaratık gibi duruyor ya.
En büyük In the P P L.
Enfeksiyon abi yani steroid bile olsa bu boyutlar pek... Abi yani çok zor ya. Gerçekten çok zor. Steroid bile bassam yani bu boyutlar inanılmaz derecede zor. Kardeşim ne yapıyorsun?
Ebonivon.
Alo. Ha tamamdır o zaman kardeşim. Şey diyecektim ya, müsaitsen LoL oynayacağız da geleceksen beşinci ol diyecektim de. Tamam tamamdır canım benim. Hadi öptüm. Volt'a da çok selam söyle, kocaman öp benim için. Aleykümselam kardeşim benim, seviyorum seni. Hadi bay bay. Hadi bay bay. Onların işleri varmış. Volt'la birlikte oturuyormuş. O yüzden.
Mahzen de iptal.
Ebo sen ne zaman başlıyorsun steroid'e? Yani paralel bir evrende muhtemelen başlarım da yani bu vücutla birlikte başlamak biraz zor. Çünkü kalpte bir problem varken bir de steroid'e girmek, yani ben intihar etmek istiyorum demek de aynı şey. O yüzden yok ya.
Evet agalar, selamünaleyküm.
<laughs> Okey, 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 okey. O zaman meze olmaya hazırsın o zaman. Ben açık buldum mu yapıştırırım biraderim.
Gel, gel, gel.
Yakınımsın yani, yapacak bir şey yok.
Bugün yine File Market'te hiç yemediğimiz, tatmadığımız atıştırmalıkları tadacağız.
Vegan ürünler aldık.
üç beş
Bu kim bu arada?
Üniversite arkadaşım.
Ha.
Parça yine bir şeyler aldık. Bakalım nasıl olacak. En başta bir cips var. Bunu deneyelim bence. Şöyle bir kinoa cipsimiz var. Değişik bir vegan ürün galiba.
Üzerinde vegan yazıyordu ama.
Glutensiz ve veganmış. Deneyelim cips nasıl olabilir diye bir bakalım.
Ya bir şey söyleyeyim mi Flamor?
Boğazın içinde ben bile ayar oldum.
Sen yemin ederim kız kitlesini oynuyorsun ya.
Neden?
Sen yemin ederim vallahi kız kitlesini oynayan bir amcıksın ya.
Vegan diye mi?
Bak sen var ya o kadar o beni delirttin ya şu an.
Sadece yağ tadı geliyor.
Bence Baharat tadı yok.
hiç baharat tadı almadım.
İyi diyemem.
Kötü bence. Gerek yok yani. Bilmiyorum. Fiyatına hatta bakabiliriz lan. Dur bir dakika. altmış dokuz T L'ymiş. Bence altmış dokuz T L edecek bir şey değil.
altmış dokuz liraya çok daha, güzel cipsleri alır.
daha güzel, şeyler
Sağlıksız bir beslenirim bence daha güzel.
Aynen. Daha güzel şey.
Abi e, abi videolarını severek takip ediyorum. Seni seviyorum. Kalp. Bu ne? Durmadan yüklendi.
Olmaz senden asla kazancım onun o yıl.
Amına kodumun çocuğu. Oğlum atsana ultiyi veren dedi.
Bildiğiniz üzere Zelenski ve Trump'ın arasında geçen konuşma geçtiğimiz günlerde gündeme gelmişti. Arkadaşım da yapay zeka ile düzenledikten sonra YouTube'a yükledi. Yüklediği video yedi buçuk milyon izlendi ve bu kadar kazandı. Ben de sıfırdan bir kanal açtım ve otuz gün boyunca her gün shorts videosu yükledim. Detaylar son videomda mevcut.
عين الدون بعد اخوك. Come to my home and eat makluba please.
Ya abi.
Mouse'u bu arada tam benim elime göre küçük.
Benim keşfetimi kim sikti bu arada? F B I ajanım izleyip şey mi diyor? Ya bu amcık normal bir algoritmaya sahip, dur ben şunu bir algoritmasını sikeyim falan mi diyor? Yani bu kadar kötü bir algoritmaya nasıl sahip olabilirim ya? Abi baksana bir like <laughs> videolar falan önüme çıkıyor Egemen oyunda.
Parkour.
Nasıl olabilir abi bu?
Parkour. Par parkour. Oh, oh.
Nice.
Bu adam da ırkçı kumar oynayamaz mı?
Bak sakın çocuğuma dokunma. Bana ne istersen yap ama evladımdan uzak durun. Bak sakın çocuğuma dokunma. Bana ne istersen yap ama evladım.
Güzel oyunculuk. Runic R P'ye bekliyoruz.
Good luck, Henry of
Güzel. İlker dört yüz kırk dördün sabah kalktığında gördüğü mistik rüya.
Beni dinlerim çıkartmayın. Çekme beni. Beni çekme. Beni dinlerim çıkartmayın.
Oğlum bu yaşta nasıl adapte oluyor bu şakalara lan? İnanılmaz bir şey bu.
Çekme beni.
Bu inanılmaz bir şey, bir saniye dur.
Lütfen bırak peşimi, yapma.
Paranı verirsen olmaz.
Ama benim çok param var.
Oğlum roleplay falan yapıyor, inanılmaz iyi.
Hem de beş dolarım var. Kızım sen onlara inanma, onlar seni kandıracak. Nasıl yani anne?
Oğlum bir de tatlı tatlı roleplay yapıyor, çok iyi.
Bana ver. Hayır, ayvayı yedim.
Şeker, beni hatırladın mı? Sen kimsin? Sen limon musun? Aa, çok şaşırdım.
Oğlum dört farklı karakteri falan canlandırıyor, inanılmaz. Çok iyi. Harbi çok iyi.
Aniden.
Spike A'da düştü.
What the hell?
Bir düşman kaldı.
Easy. For
Nerede?
Miss if you got a bumper, then twerk it. Miss if you got a bumper.
Evet kardeşim, gerçekten Deathrun serverı.
Ladies and gentlemen, this is your captain
Ya siktir et LoL'ü ya. Amına koyayım LoL'ün abi. Kimsenin geleceği edeceği yok. Salalım da gideyim videoyu falan izleyeyim bari ya.
speaking. If you look to the right side of your aircraft, you will notice flight one nine eight challenging us to a race. I've turned the fasten seatbelt sign back on because shit is about to get real.
You call it insomnia. I call it
Keeping the city safe. Keeping the
Haftada en fazla beş takipçi alman hakkında nasıl hissediyorsun?
Dürüst olmak gerekirse pek umurumda değil sonuçta. Amaç eğlenmek.
üç yıldır bin takipçiye ulaşamadın be.
Kim dedi lan ona?
Hafta
Ne oldu lan?
Hey Topper, bet you can't keep your eye on the car.
Ya böyle şeyler yapma.
Reels izleyen yayıncının yayınını Reels izleyen yayıncının yayıncısı mı?
Ha, korkunç şey çıkıyor. Bu yılların videosu lan, çocukken millete videosu. Çok eski, sen bilmezsin, ben bilirim. Korkunç bir adam çıkacak şimdi.
Hey Topper.
<laughs> Videonun manası açıklaması bile yok bu videonun. Ya siktir git amına koyayım, izleme video amına kolumun evladı.
Baba bana ne oldu, ben adımı unuttum. Kimsiniz lan? Kayboldum. Neresi burası, dur yeter yoruldum. Tek bir dumanla ben hakka kavuştum. Baba bana ne oldu?
Çok acımasız geldi ya bana bu. Bu video biraz canımı sıktı harbiden. Üzücü.
その写輪眼、お前はどこまで見えている？お前は俺にとっての新たな光だ。
Oğlum adamlar neler yapıyor ya. Harbi adamlar neler yapıyor. Chat görüyorsunuz mu? Ben almam. Zaten almazsın. Ben de almam. Yani niye alalım da yani sarıyor yani izlemek sarıyor. beş yüz elli bin dolar mı? O mu? Ciddi misin sen? Troll mü yoksa bu? Oğlum siktir ya, ciddi misin ya? Nasıl beş yüz elli bin dolar olabilir ya onlar?